Sevgili öğrencilerimiz, bütün bir yıl boyunca yapmaktan keyif aldığınız şeylere ara verdiniz. Çok çalıştınız, çok emek harcadınız ve artık emeğinizin karşılığını almaya çok az bir vakit kaldı. Uzun bir süredir hazırlanmakta olduğunuz yoğun ve stresli bir LGS sürecinin sonuna geldiniz. Öncelikle şunu unutmamanız gerekir ki hayatınız boyunca pek çok sınava gireceksiniz ve pek çok tercih yapmak durumunda kalacaksınız. LGS de bunlardan sadece bir tanesi. Sınava az bir zaman dilimi kala neler yapmanız gerektiğini sizleri rahatlatacak birkaç tüyo ile sizlere ulaştırmak istiyorum çocuklar. Kaygı ile uyku arasında ciddi bir ilişki vardır. Kaygı arttıkça insanların uyku düzeni bozulur. Özellikle de LGS'ye kısa bir süre kala kaygı düzeyiniz biraz artabilir ve uykularınızda ufak bozulmalar gözlemleyebilirsiniz. Bu nedenle de sınava özellikle 15-20 gün kala gibi bir zaman diliminde aynı saatte uyumaya ve alarm kurarak aynı saatte uyanmaya lütfen özen gösterin. Fizyolojik sağlığınıza da bu süreçte dikkat etmekte fayda var. Özellikle riskli sporlardan ve riskli aktivitelerden kaçınarak kendinizi lütfen korumaya alın. Aynı zamanda beslenme düzeninizde de normal rutininizde neler yiyorsanız lütfen o besinlere yer verin. Farklı midenizi ya da bağırsaklarınızı etkileyecek besinler denemeyin. Rutininizde yediğiniz yiyecekleri yiyerek sınava az bir zaman dilimi kala beslenme rutininize devam edin lütfen. Lütfen zaman zaman da zihninizi, düşüncelerinizi açarak, ferahlatarak size iyi gelecek şeyler yapın. Açık havada yürüyüş yapmak ya da keyif aldığınız bir kitabı okumak gibi size iyi gelen şeyleri yapmaya lütfen devam edin. Zihninizdeki olumsuz resimleri ortadan kaldırmak da gerçekten çok önemli. Özellikle sınava az bir zaman dilimi kala yapamayacağım, sınav çok zor olacak, sorular çok zor olacak, annemi, öğretmenlerimi utandıracağım, mahcup olacağım gibi olumsuz resimler sıklıkla zihninize gelebilir. Lütfen bu olumsuz resimleri zihninizden uzaklaştırın ve bunları olumluya çevirin. Kazanacağım, her şey çok iyi olacak, çok emek harcadım, emeklerimin karşılığını alacağım gibi zihninize bol bol olumlu mesajlar gönderin. Kendinizi sonuçlarla değerlendirmeyin lütfen. Kazandım ya da kazanamayacağım değil, ben elimden geleni yaptım. Önemli olan ortaya konulan çabadır çocuklar. Siz çabaladınız ve toprağa o tohumu attınız, artık yeşermesini bekleyin. Peki sınav anında neler yapmalısın? Biraz da bunlarla ilgili konuşalım çocuklar. Sınav anından 30-40 dakika önce sınava gireceğiniz okulda olmanız, trafiği de göz önünde bulundurarak sizleri rahatlatan noktalardan biri de bu. Lütfen sınav salonunda, sınava gireceğiniz okulda 30-40 dakika önce bulunmaya özen gösterin. İçinde rahat hissettiğiniz kıyafetler ve ayakkabılarla sınava gitmek gerçekten önemli. Sınav tıpkı geçen sene olduğu gibi iki aşamalı olacak çocuklar. Sayısal ve sözel olmak üzere. İlk aşama bittikten sonra yapacağınız molada lütfen işte şu soruyu işaretlemeseydim keşke, şurada çok vakit harcadım gibi sınavla ilgili düşünmeyi bırakın ve molada tamamen zihninizi boşaltıp kendinizi ikinci aşamaya hazırlayın çocuklar.
Sınav vakti geldiğinde heyecan, stres yaşayabilirsin, terleyebilirsin, kalbin güm güm atabilir. Bunların hepsi çok normal fizyolojik tepkiler. Bunları bütün çocuklar yaşayacak. Lütfen bunu unutmayın. Eğer o an heyecanını ve stresini yönetmekte zorlanırsan, lütfen yıl içerisinde rehber öğretmeninin sana öğrettiği nefes ve gevşeme egzersizlerini hatırla. 15-20 saniye bile olsa derin bir nefes al ve bu nefesi ver. Göreceksin ki rahatlamana katkı sağlayacak. Bir süre sonra sınava odaklandın, sorulara odaklandın. Lütfen etrafı izleme. Kendini odanda tek başına soru çözüyor gibi hayal et. Çünkü etrafındakileri izlemek, hele de biraz hızlı çözenleri gözlemlemek seni kaygılandırabilir. Lütfen kendini ıssız bir yerde tek başına soru çözüyormuş gibi hayal et ve sınavına odaklan. Karşına çıkan sorular seni bazen hazırlıksız yakalayabilir ve bu da senin kaygını arttırabilir. İnsanlar kaygılandığında hızlanma eğilimindedir ve hızlandığında hata yaparsın. Bu tip durumlarda tuzağa düşmemek için minicik bir mola ver. 10-15 saniye bile olsa derin bir nefes al ve bir sonraki soruya geçmeye çalış. Lütfen çok fazla üzerinde o sorunun savaşma. Bir sonrakine geçmek sana her zaman kazandırır. Bunu sakın unutma. Her zaman karşınıza basit sorular çıkmayacak tabii ki. Sınavda sizi zorlayan, ya bunun cevabı neydi deyip kararsız kalacağınız sorular da karşınıza çıkabilir. Lütfen o soruyla savaşma. Yapılan en büyük hata o soruyla savaşmak, o sorunun üzerinde 10-15 dakika gibi uzun zaman, uzun süreler ayırmaktır. Eğer o soruyla savaşmaya devam edersen kaygın artacaktır. Lütfen bunu yapma çünkü kaygın arttığında çözme becerin de azalacaktır. Soruya 1 dakika harcayacağına 3-5 dakika, 10 dakika gibi zaman dilimi harcayıp büyük bir kısmını aslında burada tüketmiş olacaksın zamanını. Lütfen o soruya bir işaret at ve diğer sorulara devam et. Bu hem senin zamandan kazanmanı sağlayacak hem de kaygını yönetmeni sağlayacak yöntemlerden bir tanesi. Bazı sorular size çok korkutucu gelebilir. Özellikle uzun uzun yeni nesil sorular. Lütfen bu soruları gördüğünde de bazen bu tip uzun soruların cevabının çok basit olduğunu unutma. Korkmak yerine ben bunu yapabilirim deyip yola devam et. Çocuklar, kaygıyı tamamen yok etmenin bir yolu yoktur. Biz yetişkinler de zaman zaman kaygı yaşarız ve aksine kaygı insanı güdüleyen, başarmak için o yolda daha fazla gayret etmesini sağlayan şeylerden bir tanesidir. Unutma ki eğer kaygın olmasaydı şu an bu sınava girmek bile istemeyecektin. O yüzden bu hepimizin yaşadığı bir konu. Bunu sakın unutma. Çocuklar, unutmayın ki önemli olan gösterdiğiniz çaba ve gayret. Bizler de sizin ideokulları, ide öğretmenleri olarak ne kadar çaba sarf ettiğinizi yıl boyunca gördük. Aileniz, öğretmenleriniz hepiniz sizinle gurur duyuyor. İde okullarının sevgili biricik öğrencilerine LGS sınavında hepimiz başarılar diliyoruz.